Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fas usulü gözleme yapacağım. Sizinle Fas yemeklerini paylaşmak istiyorum. Farklı kültürlerin yemeklerini yapıp değişiklik yapmak insanı zenginleştirdiğini düşünüyorum. Evet, başlayalım. Hamur için gerekli malzemelerle şu an ölçüyü iki gözleme olacak şekilde ayarlıyorum. Şu an hamur mayası az tuz, unu hamur makinesinde yoğuruyorum. Tabii ki elinizle yoğurmakta, yoğurmak da pek mümkün. Yoğrulduktan sonra mayalanması için üzerine hava geçirmeyin. Yarım saatlerini naylon bir poşetle örtüyorum. Mayalandıktan sonra ihtiyacımıza kadar parçalara bölüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi içini hazırlamaya başlayalım. Malzemeler: yeşil biber, evet, kırmızı biber, evet, biraz maydanoz, kırmızı biber dedim, soğan, kuşbaşı halinde doğranmış et ve biraz kuyruk yağı. Buradaki malzemeler ince ince doğruyoruz. Salça, kuru biber, tuz, karabiber, tuz biber ve Fas'ı özgün biber yapılmış baharat. Yapılmış baharat. Biraz sıvı yağ üzerine döktükten Sonra iyice karıştırıyor, karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar, kokusu ve manzara şimdi çok çok güzel oldu. Oklava ile iyice hamuru açıyoruz. İkisini de bir dakika. Hı. Evet. Hamuru açıyoruz. İkisini de aynı şekilde. Sonra arasına için koyuyoruz. Etrafına iyice toparlıyoruz ki yırtılmasın. Üzerine biraz Bu şekilde toparlıyoruz. Sonra biraz e, bastırıyoruz ki biraz daha incelsin. Sacımız iyice ısındıktan ve e, gözlemenizi koyduktan sonra ısısını düşürüyoruz ki hem iyice pişsin hem yanmasın. Biraz tekrar bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gözlememiz hazır hale geldi. Çok güzel oldu.
Çok lezzetli. Tavsiye ederim. Bak nasıl güzel görünüyor. Çok lezzetli. Tekrar tavsiye ederim. Sağlıklı kalın.